Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün vitamin deposu ıspanak yapacağım. 1 kilo ıspanağım var. Kaç kez yıkayıp sirkeli suda beklettiğimi hatırlamıyorum. İnanın o kadar çok yıkıyorum ki çünkü ince kumlar oluyor. Sıvı yağ kullanacağım. Domates salçam var. Tuzum var. Karabiber kullanacağım baharat olarak. Bir adet büyük soğan kullanacağım. Yeteri kadar kıyma kullanacağım. Bir diş sarımsak, bir havucum. İsteğe göre yumurta kırabilirsiniz de ben bugün yumurta da kıracağım. 3 adet de yumurta kullanacağım yemeğimde. Ispanaklarımı bıçakla kesmeyeceğim. Elimle küçük küçük parçalara ayıracağım. Zaten kuzu ıspanak. Hemen ıspanaklarımı ayırıyorum ve soğanımı kesip yemeğime başlıyorum. Soğanımı ve bir diş sarımsağımı kestim. Sıvı yağımla birlikte şu an pembeleşinceye kadar kalacak. Daha sonra kıymayı ilave edeceğim. Kıymam da kavruldu. Ben şimdi havuçlarımı ilave ediyorum. 2-3 dakika kıyma ile birlikte havuçlarımı da çevireceğim. Daha sonra salçayı ilave edeceğim. Ispanakta havuç ve sarımsak kullanmayanlara mutlaka ısrarla tavsiye ediyorum. Muhteşem bir lezzet veriyor. Salça istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Çok salçalı seviyorsanız 1,5 yemek kaşığı koyun. Ben 1 yemek kaşığı koydum çünkü havuç da var, renk verecek. Salçamı da şöyle bir döndürüyorum ve ıspanaklarımı artık koyacağım. Şöyle son olarak göstereyim. O kadar güzel oldu ki şu an havuçlarla, kıymalarla birlikte. İnanın aklımdan geçmedi de değil yani. Yumurtaları direkt bunun üzerine mi kırsam? <laughs> Şimdi ıspanaklarımı elimle parçaladım vitamini gitmesin diye. Yıkadıktan sonra komple koyduktan sonra tuzunu ilave edeceğim. Ispanağımın tuzunu ve karabiberini de ilave ettim. Ispanaklarımı yeni yıkadığım için nemli. Daha önceden yıkasaydım çok az su koyacaktım. Fakat şu anda suya gerek yok. Çok kısık ateşte kapağını da kapatacağım. Kendi suyunu bırakacak zaten. Su ilave etmiyorum. Buharıyla çok kısık ateşte pişireceğim. Ispanağım pişti. Tadına tuzuna baktım. Gayet de güzel. Şimdi yumurtaları ilave edeceğim. Dediğim gibi dilediğiniz kadar yumurta koyabilirsiniz. Ben 3 adet yumurta ilave ediyorum. Kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım.
Ispanağım pişti. Şimdi altını kapatacağım ve servise hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videomun başında da söylediğim gibi eğer havuç ve sarımsak koymayanlar için mutlaka denemelerini tavsiye ediyorum. Muhteşem bir lezzet veriyor. Kanalıma abone değil iseniz abone olup zil sesini açarsanız sevinirim. İnşallah güzel videolarda, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.